Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Dersimizde burada kalmıştık. Burada tekrarlayalım yine burasını. Ehdina sıratal mustakime. Bizi doğru yola ilet. Yani erşidna, bizi ulaştır, ileyhi o sırat-ı mustakime. Ve yubdelu bedel yapılıyor minhu bu sırat-ı mustakimden. O minhu damiri sırat-ı mustakime gidiyor. Bu sırat-ı lezine li kasd lefzi naib fa'lul yubdeluya. Yubdelu da sırat-ı lezine en'amte aleyhim. Bu sırat-ı lezine en'amte aleyhim bedel oluyor sırat-ı mustakimeden. Yani bizi sırat-ı mustakime ulaştır. Ondan bedel de sırat-ı lezine en'amte aleyhim. Öyle kimselerin yolu ki sen onlara nimet vermişsin. En'amte aleyhim de onlara nimet vermişsin de bil hidayeti, hidayetle onları İslam'ı nasip ederek, onları hidayete erdirerek, yani bizi hidayet nimetiyle nimetlendirdiğin kişilerin yoluna ulaştır. Ve yubdelu bedel yapılıyor. Ve yubdelu bedel yapılıyor minellezine, ellezineden bisalatihi, yani ma'asalatihi, işte o ellezine de bedel de kimlerdir onlar? Gayril mağdubi aleyhim. Kendisine buğz edilenlerin gayridir. Ve hum o mağdubi aleyhim kimlerdir? El Yahudu, Yahudilerdir. Ve la yani gayru dallin. Onlar ki dalalete gidenlerin dışındaki kişilerdir. Dallinler kimlerdir? En-Nesara, Hristiyanlardır. Yani bizi gazabına uğrayan Yahudiler, bir de dalalete giden Hristiyanların dışındaki kişilerin yoluna ulaştır. O kişiler ki sen onlara hidayet nimetini vermişsin. Çoğu alimlerde maksat da ellezine en'amte aleyhimden maksat Efendimiz ve ashab-ı kiramdır. Yani bizi Efendimiz ve ashab-ı kiramın yoluna ulaştır. Sırat-ı müstakim onların yoludur. Onlar ki sen onları hidayetle nimetlendirmişsin. Bizi mağdub aleyhi diye bilinen Yahudilerin, dallin diye bilinen Hristiyanların yoluna değil, onların yoluna ulaştırma.
Ve nüktetül bedeli, burada gayril mağdubiyi bedel yapmamızın inceliği, yani gayril mağdubiyi ellezineden bedel yapmamızın inceliği budur. Nüktetu mübteda ifadetu haberdir. Ve nüktetul bedeli ifadetu ennel muhtedine, hidayete erenler leysu yahuden, onlar Yahudi değiller, ve la nasara, Hristiyan da değiller. Bunun inceliği budur. Yani bizi hidayete erenlerin yoluna ulaştır. Onlar ki Yahudi ve Hristiyan değiller. Vallahu a'lemu bis-savabi. Doğruyu Allahu Teala'ya bırakıyoruz. Sevabı en hakikati bilen Allahu Teala'dır. Maksat yani şu konuda işte bedel yapmaktan maksat dedi ya Celaleyn, Celalül Mahalli dedi ki ondan maksat hidayete erenlerin Yahudi ve Hristiyan olmamalarıdır. Diyor ki yani bizim fikrimiz, içtihadımız bu noktada budur diyor. Ama yine de hakikati Allahu Teala bilir. <clears throat> Ve ileyhi sadece Allah'adır el merci'u dönüş vel me'abu dönüş sadece Allah'adır. <clears throat> Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethiren daimen ebeden. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve haza bu okuduğumuz ahiru ma fesserehul allametu Celaluddin Muhammed bin Ahmed el-Mahalli. Celalüddin el-Mahalli'nin tefsir ettiklerinin sonudur. Akibe suretin Nas, tabi Nas suresinden sonra Sümmel Fatiha, daha sonra Fatiha'yı tefsir etmiştir zaten. Yani daha önce de söylemiştik. Celalül Mahalli Kehf suresinden başlayıp Nas suresine geliyor. Oradan da Fatiha suresini bugün yani bitirdiğimiz noktaya kadar tefsir ediyor ve vefat ediyor. Bundan sonraki derste diyeceğiz ki artık bundan sonra işte Bakara suresinden ta Kehf suresine kadar da İmam Celaleddin Es-Suyuti tefsir edecek. Şimdi gördüğünüzde tefsiri Savi'dir. Savi tefsiri Celaleyn tefsirinin üzerine bir şerhtir. Biz bazen yani sürekli hepsini değil ama bazen önemli konuları tefsiri Savi'den de okuyacağız Celaleyn'le beraber. Daha faydalı olur inşallah. Şimdi Suretul Fatiha, Fatiha suresi. Mekkiyetun, Mekki'dir.
Ve huve yani kevnu suretul Fatiha Mekkiye, yani onun Mekki olması kavlul ekser, yani çoğu alimlerin görüşüdür. Cumhurun görüşü diyebilirsin. Ve kîle bazı alimler tarafından denilmiş bu Fatiha suresi medeniyetun, bazıları demiş medenidir. Ve cema'a ba'duhum beynel kavleyn. Bazı alimler de iki görüşü toplamış. Demişler ki fekale o ba'de gidiyor. Demişler ki nuzilet, bu Fatiha suresi indirilmiş merreteni, iki defa. Merreten bi Mekke'te hine furideti salatu. Demişler ki bir kere ilk namaz farz kılındığı zaman Mekke-i Mükerreme'de indirilmiştir. Ve merreten bil Medineti, bir kere de Medine-i Münevvere'de inmiştir. Hine huvviletil kıbletu, kıble çevrildiği zaman. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk başta yaklaşık 17 ay Kudüs'e doğru, Beytül Makdis, Kudüs'e doğru namaz kılıyordu, kıldırıyordu. Ama ikide bir Yahudiler şöyle konuşuyorlardı aralarında. Efendimiz de duyup üzülüyordu. Diyorlardı ki bizim kıblemize bakıp ibadet ediyorsun ama atan İbrahim'in dinine göre hareket ediyorsun. Efendimiz Aleyhisselam da içten içe hep Allahu Teala'nın kıblesini değiştirmesini istiyordu. Sonra ayet indi. Allahu Teala dedi ki fevalli vechheke şatral mescidil haram. Tabi Efendimiz o zaman Kıbleteyn mescidi, şu an bir mescit var Medine-i Münevvere'de, ona Mescidül Kıbleteyn deniliyor. İki kıbleli mescid. Efendimiz o anda namaz kılıyor. Sonra o ayet inince Efendimiz namazın içinde dönüyor. Dönüyor, Kabe'ye doğru dönüyor. İşte o zaman da diyor ki bir defa daha Fatiha suresi inmiştir. Medine'de inmiş. O yüzden bazı alimler diyorlar ki Fatiha suresi hem Mekki'dir hem Medeni'dir. Velizalike bundan dolayı bir kere Mekke bir kere Medine'den indiğinden dolayı Sumiyet Fatiha suresi isimlendirilmiş Mesani. Mesani yani iki defa inen demek. Vakile bazı alimler tarafından denilmiş nuzile indirilmiş nisfuha Fatiha suresinin yarısı bir Mekke'te ve nisfuha bil Medineti. Demiş ki yarısı Mekke'de yarısı Medine'de indirilmiş diyen alimler de var. Ama vel evvelu birinci görüş ki Mekki olmasıydı. Celaleyn de öyle demişti zaten. Suret-i Fatiha Mekki demişti. El evvelu vel evvelu birinci görüş huve sahihu, sahih olan görüş birinci görüştür. Delili nedir? Li kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz li kavlihi teala Allah-u Teala buyurmuş ve lekad ateynake seb'an minel mesani demiş. Biz sana seb'ül mesani biz verdik. Demişler ki bu o da Mekke'de. Seb'ül mesani de var Kur'an-ı Azim. Allah-u Teala demiş bu ayeti delil getirerek diyorlar ki birinci görüş daha sahihtir.
Vel Hicr, Suretül Hicr Mekkiyetun bi icma'in. Hicr suresi ise alimlerin icmaıyla Mekki'dir. Yani niye öyle dedi? Çünkü demek buradan anlaşılıyor ki Kur'an-ı Kerim'in neredeyse o 114 surenin Hicr suresi dışındaki sureler hepsinin Mekki veya Medeni oluşunda ihtilaf var. Ama Hicr suresi ise bütün kurraların, alimlerin icmaıyla Mekki'dir. Sadece Mekke'de inmiş. Ve eyden aynı şekilde furet salatu namaz hem diyor ki eyden yani nasıl ki Allah-u Teala demiş ki biz sana Kur'an'ı verdik, işte seb'i mesaniyi verdik. Bu nasıl ki delildir, birinci görüş daha güzeldir, sahihtir. Ve eyden furidetis salatu namaz farz kılındı. Kâne bi Mekke'te Efendimiz Mekke'deyken ve lem yesbut sabit olmadı ennehu vaka'a fil İslami salatun bi gayriha bi gayri Fatihati. İslam'da yani hiçbir namaz sabit olmamıştır ki Fatihasız bir namaz İslamiyet'te sabit olmamıştır. İşte yedullu delet ediyor ala haza buna hiçbir namazın Fatihasız olmadığına delil delet ediyor. Kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şu sözü. La salate hiçbir namaz yoktur illa bi Fatihatil kitab. Fatihatil kitab Fatiha'nın isimlerinden bir tanesidir. Belki hiye o Fatiha suresi min evailil Kur'an-ı nuzulen. İniş bakımında yani Kur'an-ı Kerim'in ilk inen surelerindendir. Bu da gösteriyor ki ilk inen surelerdense namaz onsuz olmuyorsa bu da onun Mekki olduğunu destekliyor. Çünkü Mekke'de namaz farz kılındı. Mekke'de namaz farz kılındığına göre namaz da Efendimizin emri buyurduğu gibi namaz da Fatihasız olmaz. Bu hadis-i şerif de delildir Fatiha suresinin Mekki oluşuna. Ve sümmiyet naib faali Suretül Fatiha'ya gidiyor. Fatiha suresi isimlendirilmiştir. Fatihaten Fatiha diye isimlendirilmiş. Niye? Li'enneha çünkü o Fatiha suresi miftahul Kitab-ül Aziz. Kitab-ül Aziz olan Kur'an-ı Kerim'in anahtarıdır. Anahtarı konumundadır. O yüzden ona Fatiha adı verilmiştir. Ve haza bu isim ona Fatiha suresi verilme yani ismi ismun haza ismun bu bir isimdir min cümleti 20 ismen. Yani 20 isim toplamından sadece bir isimdir. Yani Fatiha suresinin 20 tane farklı ismi var. Bu 20 isminden bir tanesi Fatiha'dır. Kur'an-ı Kerim'in başlangıç ayeti olduğu için.
Thaniha, o 20 taneden ikincisi ise Fatihatul Kitab. Yani Miftahul Kitab deniliyor. Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Aziz onunla başladığı için Fatihatul Kitab deniliyor. Kitabın dibacesi, yani Kur'an-ı Kerim'in dibacesi konumunda olduğu için. Salisuha Ummul Kur'an. Ona Ummul Kur'an da deniliyor. Yani Kur'an'ın annesi. Li'ennehu şanu hal muftetahun başlanmıştı. Bir bu Fatiha suresiyle başlandığı için. Başlandığı için fekenne sanki o Fatiha suresi asluhu, sanki o Kur'an-ı Kerim'in aslıdır ve esasu temelidir. Bir şeyin aslı temeli onun böyle annesi konumundadır. Nasıl ki bizim annelerimiz biz ondan oluştuğumuz için yani temelimiz odur. Yani oradan Allahu Teala onun rahmine bizi atıyor, oradan oluşuyoruz. Fatiha da Kur'an-ı Kerim'in temel ve esası olarak kabul edildiği için ona Ummul Kur'an adı da verilmiştir. Kur'an'ın annesi, Kur'an'ın temeli, esası. Ve Rabia dördüncüsü Suretul Kenz. Ona Kenz suresi deniliyor. Li'enna, çünkü bu Suretül Fatiha nuzzilet, indirilmiş min kenzin tahtel arşi. Arşın altında bir hazineden indirilmiş. Kenz Arapçada hazine demek. Yani böyle Allah'ın arşı altında manevi bir hazine aleminden indirildiği için ona Suretül Kenz de deniliyor. Hamisu el Kafiye. Ona Kafiye suresi deniliyor. Buradan anlıyoruz ki her ne için okursak bize yeterlidir. Sadisu altıncısı, o 20 isimden altıncısı El Vafiye. Vafiye yani yeterli süre. Lienneha, çünkü bu Fatiha suresi vafiyetun yeterlidir, kafiyetun yeterlidir. Fi sıhhati salati, namazın geçerliliği noktasında an gayriha, kendisi dışındaki sürelerde. Endel kudreti insanın endel kudreti ala suretil Fatiha. Yani bir insan Fatiha suresini okuyabiliyorsa düzgün bir şekilde o kişi o Fatiha suresini okuduğu zaman o Fatiha ona yeterdir. Namazının sıhhati noktasına, geçerli noktasına. Niye böyle diyor burada? Çünkü şeriat kitaplarında geçiyor, fıkıh kitaplarında geçiyor. Bir insan ilk başta Fatiha suresi. Fatiha suresini gerçekten öğrenemedi, bilmiyorsa işte onun yerine 7 ayet. 7 ayet bilmiyorsa 7 çeşit dua o miktarda. Onu bilmiyorsa o kadar susacak. Yani bu da yani gerçekten yani yapamıyorsa. Ama birisi Fatiha suresini gerçekten biliyorsa, okuyabiliyorsa Fatiha suresi ona yetiyor. Yani namazının geçerli noktası. O yüzden ona Süretül Vafiye, yeterli süre adı verilmiştir. Sabi'uha yedincisi Eşşafiye. Böyle şifa, şafiye yani böyle şifa veren süre de denilmiştir.
Saminuha sekizincisi eşşifa, ona şifa, şifanın ta kendisi adı da verilmiş. Limavarede varit olan bir hadisten dolayı Efendimiz demiş ki hiye o Suretül Fatiha şifaun şifadır min kulli dain, her hastalığa şifadır. Yani insan inanarak hastalığı ne olsa olsun Fatiha suresini okursa ya da bir suya okuyup üfleyip içerse o onun o hastalığına ilaçtır. Tasi'a dokuzuncusu Es-seb'ul mesani deniliyor. Li'enneha, çünkü Suret-i Fatiha seb'u ayatin ale sahih. Sahih görüşe göre 7 ayettir. O yüzden ona seb'ul mesani deniliyor. Sevaun kulna innel besmelete minha minel Fatiha evla. İsterse biz diyelim Besmele Fatiha'nın bir parçasıdır Şafii mezhebinde olduğu gibi. İstersek de diyelim Fatiha'nın bir parçası değil Hanefi mezhebinde olduğu gibi. Yine de sonuçta biz önceki dersimizde söylemiştik. Sonuçta Besmele Fatiha'dan bir ayet olsa da olmasa da gene Fatiha 7 ayetlidir. O yüzden ona Seb'ül Mesani deniliyor. Aşiruha 10. adı En-Nur. Ona Nur suresi deniliyor. O nurdur. Yani böyle sahibi okuduğu zaman öyle manen nurla doluyor. Onu böyle aydınlatıyor. El-Hadi aşere Er-Rukiye deniliyor. Rukiye. Rukiye yani böyle şifa. O da yine rukiye aslında şöyle mesela kişiye sihir yapılmış, kişiye büyü yapılmış, kişiye nazar değmiş. Bir insan bunu o niyetle okusa o kişinin üzerine şifa bulur. Ona o gibi süreler rukiye süreleri deniliyor. Es-sani aşere 12.si Suretul Hamd ve Şükr. Ona hamd ve şükür deniliyor çünkü içinde hamd var. Diyoruz ki Elhamdülillahi Rabbil alemin diyoruz. Allah'a hamd ediyoruz. Allah'a şükür ediyoruz. O yüzden ona Suretul Hamd ve Şükür denilmiştir. Es-salise aşere ed-dua. Ona dua suresi de deniliyor çünkü dua içeriyor. Biz dua ediyoruz ki İhdina sıratal mustakim sıratal lezine en'amte aleyhim diye Allah'a yalvarıyoruz, yakarıyoruz, dua ediyoruz. O yüzden ona dua suresi adı da verilmiştir. Er-Rabi aşere ta'limul mes'ele. Ona ta'limul mes'ele adı verilmiştir. Li iştimaliha li iştimal suret Fatiha ale zalike ale ta'limul mes'ele. Yani bize mesele aslında yani Allah'tan isteme iyi bize öğretiyor. Ta'limül mes'ele yani istemeyi öğretiyor. Allah'tan nasıl isteyeceksiniz? Yani şöyle bize öğretiyor. Önce besmele çekeceksiniz. Sonra Allah'a hamd ediyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim diyoruz. Bize bunu gösteriyor. Yani önce Allah'ın adıyla başlayacaksınız. Sonra Allah'a hamd edeceksiniz. Sonra Allah'tan ne isteyecekseniz isteyeceksiniz. Biz öyle yapıyoruz. Besmele çekiyoruz Fatiha'da. Allah'a hamd ediyoruz. Allah'ı övüyoruz. Sonra ihdina sıratal mustakim diyoruz. Sıratal iyyake na'budu ve iyyake nesta'in diyoruz. Diyoruz ki sadece sana ibadet ediyoruz. Sadece senden her türlü sıkıntıdan yardım diliyoruz.
El hamise aşere 15. Suretül Münacat deniliyor. Münacat yani yakarış, yani onunla Allah'a yakarıyoruz. Yani onu okuduğumuz zaman Allah'ın huzurundayız, Allah'a yakarıyoruz, Allah'a yalvardığımız için ona Suretül Münacat da denilmiştir. Es-Sadise aşere 16. Suretü Tefvid. Ona Tefvid suresi de deniliyor. Tefvid yani bir şeyi Allah'a havale etmek, Allah'a bırakmak, Allah'a ısmarlamak. Biz de Fatiha ile öyle yapıyoruz. Biz de ne diyoruz? Diyoruz ki yani İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ihdina sıratın, yani diyoruz ki her şeyimizi sana bırakıyoruz. Yani sadece sana ibadet ediyoruz, sadece senden yardım istiyoruz. Bu ne demek yani? Her şeyimizi sana bırakıyoruz. Yani başka işimizi bırakacak bir ilahımız yok. Sadece sana bırakıyoruz diyoruz. O yüzden ona Suretü Tefvid de deniliyor. Evet, bugün de burada kalsın. Sonra geri kalan devam ederiz inşallah. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.